Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendime yaptığım gizli odamı göstereceğim. Bekleyin, şunu düzeltip geliyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkamda bir şey var. Bu olduğunu düşünebilirsiniz. Evet, bura ama yanlış. Bakın burada iyice aşağı bakın. Oraya bak, ne gidiyor. Gitti. Buralarda falan şey var ya. Bak şu tablo bak. Tam bu tablonun yanında bu var. Tamam. Eğer yedek bir tane isterseniz burada da. Hadi arkadaşlar. Size bay bay demeden önce bir şey yapacağım. Video sonu sürprizi. Arkadaşlar, video sonu sürprizi bu. Ama size bir sürprizim daha var. Şu an yaratıcılıktan çıktım. Arkamda bir sandık var. Allah. Ya slime bir video çekiyorum. Bak, eğer bu oklardaki bunu vurursak bir şey olur. Ama 3, 2, 1. Arkadaşlar, video sonu sürprizini gösteriyorum. Hazır mısın? Acaba çok güzel bir tane şeymiş bu. Ben abi. Kaç lan kaç. Bir bakayım. Ya benim eşyalar yok. Benim eşyalar nerede? Topraklarla çıkayım. Neyse, video sonu sürprizi de bitti.